Merhaba arkadaşlar, bugün biliyorsun ki biz abimden çektik kart videosu ve şimdi ben Türk takımlar göstermiştik. Şimdi hep bütün Türk takımlar oyuncular göstereceğim. Büyük geliyorum. Arkadaşlar Trabzon'un durun. Bir saniye. Ve geri geldim. Tabii ki de şey yaptım. Kartları aldım, geldim. Şimdi ilk göster. Tabii ki de bu. Abdullah Avcı. İstediğimi göstereceğim. Şurada Trabzon stadı var. Ve burada da Fenerbahçeli var. Kanala abone olmayı unutmayın de. Burada da Cornelius var. Adlarını da söyleyeceğim. Burada gene Mertens var. Burada Umut Bozok var. Bakalım. Hmm. Traore. Başakşehirli. Hmm. Nathan Rem Edmond. Beşiktaşlı. Oo, Batra ve Edin Visca. Yusuf Yazıcı. Omar Beşiktaşlı. Da Galatasaraylı. Şurada. Gene Trabzon sakatı. Gene Trabzon. Bakalım o sizler. Uğurcan Çakır. Gomis. Ve bunu Galatasaraylar için. Romo. Bakalım Kerem Aktürkoğlu. Ve bunu da Antalya Sporlu için açıyorum. Bunu da Beşiktaşlar için açıyorum. Bunu da Başakşehirler için açıyorum. Değil. Tamam, hayır. Şöyle şöyle geç. <laughs> Şöyle. Şurada bir Başakşehir stadı var. İşte Burada Galatasaray. Burada Fenerbahçe var. Burada da Alanya var. Burada Trabzonspor var. Burada gene Fenerbahçe var. Ardalar. <coughs> Burada Fenerbahçe var gene. Çok Fenerbahçe çıkıyor. Burada Galatasaray var. Burada Beşiktaş var. Burada Galatasaray var. Fenerler de çok. Gene Galatasaray. Neymiş bu Galatasaray ya? Herhalde Diyarbakır Spor bilmiyorum. Bu burada gene Galatasaray var Allah'ım ya. Burada gene Galatasaray var. Burada Başakşehir var. Burada Fenerbahçe var. Burada gene Galatasaray var. Oo, gene Galatasaray var. Lan ne Galatasaray'mış bu? Burada Antalyaspor var. Burada Galatasaray. Mehmet dur.
Tahmin ettiğim oynuyorsun. Asel koş, abim kart oynuyor.
Ay. Ha, burada bir şey. Yani Fenerbahçe var burada. Burada Trabzonspor stadyumu. Fenerbahçe. Burada gene Fenerbahçe. Gene Fenerbahçe. Fenerbahçe. Selam. Burada gene Fenerbahçe. Ya Fenerbahçe gene Fenerbahçe lan. Gene Fenerbahçe. Lan bir de Fenerbahçe diyor. Fenerbahçe ya. Bak bu da Fenerbahçe. Allah'ım sen. Ya. Fenerbahçe hep Fenerbahçe. Bu da Fenerbahçe. Gene Fenerbahçe. Fenerbahçe Volkan. Gene Fenerbahçe. Gene...
Arkadaşlar burada Galatasaraylı Mertens var.
Bir dur Mehmet, bir dur. Şimdi abim de geldi. E, o zaman abimle de beraber.
Hmm, Beşiktaş
Takımları de. Takımlar desin yeter.
Beşiktaşlı oyuncu.
Burada Adana Demirsporlu.
Burada da Arda Güler, Güler var. Eski oyuncu Fenerbahçe'nin.
Burada Galatasaraylı var.
Burada da Galatasaraylı Kerem Aktürkoğlu.
Burada Fenerbahçeli var Arda Güler. Burada da Arda Güler var Ansın.
Burada da Nathan Redmond var.
Gene Fenerbahçe var. Gene Fenerbahçe. Gene Fenerbahçe. Ha, Fenerbahçe çok.
Trabzon yok mu? Arkadaşlar burada Maxi Gomez var. Gomez var.
Burada gene Arda Güler var yani. Burada A Cornelius var.
Burada da Enis Bardi var.
Şuraya koy. Burada Maxi Gomez var.
Burada da Leton var.
Antalya Sporlu oyuncumuz.
Emre Mor var.
Galatasaraylı. Ben çek.
Hagi Hagi Hagi.
Galatasaray. Burada Fenerbahçe. Bakalım Galatasaray.
Şota.
Şurada Trabzonspor. Burada Başakşehirli Mesut Özil.
Arkadaşlar Fener'in eski oyuncusunu tanıyan var mı?
Adana.
Alex de Souza.
Adana Demirspor.
Lincoln var burada.
Altay.
Burada da Lucas, Lucas Torreira var.
Burada gene Fenerbahçe var. Bu arada kanalın adı Oğuzhan Güner. Burada
Burada da Altay Bayındır var.
burada Fenerbahçeli Arda Güler. Çok değil. Beşiktaş.
Arkadaşlar burada bir tane tanımıyorum ama adını bilmiyorum da bir tane Galatasaraylı oyuncu var.
Burada da Adana Demirsporlu var.
Şimdi efsane gibi Galatasaray.
Burada Galatasaray.
Arkadaşlar bunu eskiden Galatasaray'da tanımışsınızdır.
Oo.
Iñaki Peña, sen Galatasaraylısın.
Burada Trabzonsporlu.
Bu da Adana Demirsporlu.
Gene Adana Demirsporlu. Bu Adanalılar da çok değişik.
Ar- Arkadaşlar iki tane Adanalı buldum.
Beşiktaş.
Bir tane şöyle var.
Galatasaraylı.
Bir tane de böyle var.
Lan.
Başka Arda Güler çıkıyor.
Ben.
Arkadaşlar Mesut Özil var.
Burada Cornelius var. Bu arada dur.
Gene Enis Bardi çıktı.
Bu arada şey abim de kanal vardı ama sonradan videosu açılamayınca kanalda gitti yani. Yani e, izleyemiyoruz. Aslında bunu bilenler de var.
Burada Fenerbahçeli var.
Arkadaşlar burada da bir tane Başakşehirli var.
Burada Beşiktaşlı var. Hep ba, ba en çok o Beşiktaş'ın en çok geliyor.
Arkadaşlar şu enkazda ölerek hayatını kaybetti.
Enkaz mı? Ne enkazı?
Evet.
Enkaz mı dedi? Bak yorum atın. Yorum atmanızı çok istiyorum.
Arkadaşlar videoyu beğenin. Beğenirseniz en fazla yirmi bin like bekliyoruz. Eğer gelirse bunun videonun devamını çekeceğiz.
Devam değildi. Başka bir...
Bu sefer de yabancılardan seçeceğiz.
Evet, yabancılardan.
Şimdi böyle T F F birinci Lig'den, T F F ay Trendyol Lig'den var. Şurada.
Burada Umut Bozok var.
Evet, Bozok. Arkadaşlar bunu tanırsınız. Zaniliyor.
Bunları tanırsınız. Mehmet daha demin gösterdi Hagi.
Aa. Hagi hagi hagi.
Bunda bunu çok biliyor. Yani
Arkadaşlar böyle bir tane oyuncu var.
bak bunu Beşiktaşlar tanır. Bunu Beşiktaşlılar tanır. Çok değişik bir oyuncu. Bu Trabzonsporlu gene var. Marsilya.
Arkadaşlar burada Gomis var.
Bu arada bunu Fenerbahçeliler çok seviyor. Eski.
Arkadaşlar şu an size çok eski bir Beşiktaş'ın oyuncusunu buldum. Quaresma. Beşiktaş'ın eski sevdalısı. Arkadaşlar Salako'yu buldum, Batuay'ı.
<laughs>
Lan kaç tane var?
Burada gene Alex'i buldum.
Hmm, bakalım daha ne var.
Ama en çok burada Fenerbahçeliler var. Fenerbahçe. Altay yani. Gene Fenerbahçe.
Arkadaşlar şöyle Trabzon'un stadı bile var.
Fenerbahçe. Bak.
Arkadaşlar şöyle bir oyuncu var.
Şimdi bir ay sonra belki güzel bir, bir videomuz gelebilir. Bak bir de iki gün sonra o üç Ocak'ta saat saat kaçta olsun?
sekiz.
Saat sekiz sıfır sıfırda da A S M S olacak. Bunların yabancılarını göstereceğiz. Evet, şu anlık bırakmıyoruz. Ama belki bırakabiliriz. İki dakika sonra bırakıyoruz.
Hmm.
Arkadaşlar bayağıdır yayınlayamıyoruz çünkü hastaydık.
Evet hastaydı.
Kanalımı açmaya çalışıyorduk.
Kanalını açamadığımız için o yüzden abimin kanalını açamadık.
O yüzden burada e, Fenerbahçe'nin eski bir oyuncusu var. Tam adını bilmiyorum ama.
Adı mı? Hı? Hı.
Burada da Vergonstein var. Arkadaşlar burada Oliveira var.
Yine bağırdı. Ama yorumlarınızı istiyorum.
Arkadaşlar burada da Beşiktaşlı Batuhan var. Arkadaşlar siz yorum attıkça biz ilerliyoruz.
Evet.
Yorum atmazsanız ilerlemeyin.
Abim kanalında bak.
Arkadaşlar burada da Antalyalı var.
Abim kanalında şey, iki tane yorum atmışlar. Bu ne ya? Bu ne ya?
Arkadaşlar Valencia.
Valencia'yı tanıyan çok kişi var.
Arkadaşlar burada biraz yırtık Arda Güler var Real Madrid'de. Sonra burada böyle bir Galatasaraylı oyuncu var.
Gene abim gösterdiği gibi.
Yani Bardi. Bartra yani. Burada Zaniolo'nun böyle var.
Ar- arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. Ee, yirmi bin like atarsanız bu videonun devamı gelecek.
Şunu da göstereyim.
Hadi görüşürüz.
Şunu da göstereyim. Tamam. Şimdi görüşürüz.
Görüşürüz.